İşte karakterin eksileri nelerdir, artıları nelerdir, nasıl oynamanız gerekiyor, nasıl öne geçersiniz hepsini anlatacağım.
Yeah, I see him on the first smiling. 20,000 ass bitches on the island. 20,000 ass bitches on private. She make it clap.
Bunu burada yemem lazım.
21 yes, feel like I'm savage.
Bunu da burada.
21 bitches and none of them average. I'm gonna fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck about niggas. I don't give a fuck about hoes. I don't give a fuck about your bros. I don't give a fuck about your toes, your O's, your manicure, pedicure toes.
<laughs> Elimle koymuş gibi oluyorum bu arada ya.
I'm coming on the block with the rocks, 20-inch Glocks on my side.
Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Uzun zamandan sonra tekrardan bir öğretici video ile karşınızdayım arkadaşlar. Görüyorum abi öğretici de atsana, bu ara öğretici gelmedi diye. Kanalı dengeledik biliyorsunuz. Yarı eğlenceli yarı öğretici. Bu ara birazcık öğretici videolar eksik kalmış. Trundle şu anda metada çok güçlü. Trundle şu anda %51.9 win rate'i var arkadaşlar. Karşısına kim gelirse gelsin koparıyor. Şu Q skill'i var ya, kopar skill'i. Harbiden gerçek anlamda koparıyor yani kopar skill'i. Size ne yapmanız gerekiyor? Trundle'la nasıl oynamanız gerekiyor? İşte karakterin eksileri nelerdir, artıları nelerdir, nasıl oynamanız gerekiyor, nasıl öne geçersiniz hepsini anlatacağım. Bol bol counter jungle yapacağımız bir video. Aslında bir tane daha video çekmiştim. Demin Diana videosunda direkt 2 level'da gidip adamı killlemeyi öğretiyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Çok kavga kıyamet bir maçtı. Bilerek ölenler falan vardı. Maçı yendik ama her maçı da atmıyorum biliyorsunuz. Burada önemli olan olay benim size Hero'nun inceliklerini anlatmam. İnsanlarla kavga etmem değil. Burada kavga kıyamet çıktığı zaman herkesi susturayım şimdiden. Aha o Şenol var arkadaşlar bu arada yanımda. Şenol benim yayınlarda yeni doğum. Şenol hoş geldin kanka.
Aleykümselam, hoş buldum. Herkese merhaba bu arada.
Merhabalar. Şenol'un bu arada arkadaşlar YouTube kanalı var. YouTube'a yeni başladı Şenol. Desteklerseniz onu da çok seviniriz. Scale adında. Aha. Güzel. Bir YouTube kanalı var. Onu da açıklama kısmına koyarım. Beraber şu anda West'te tryhard bir şekilde rank kasıyoruz. Yayınlara da beklerim arkadaşlar. Yayınları biliyorsunuz YouTube'dan falan topluluktan duyuruyorum. Şimdi arkadaşlar bakın Trundle sağ taraftan girdiğim bir ürün var. Bulut pelerini. Şimdi o bulut peleriniyle adamı bakın nasıl keseceğiz. Eğer ki adam şanslı değilse. Adam düzgün yerde arkadaşlar kesiyormuş. Ben buradan böyle kaçıyormuş gibi yapacağım ama biliyorsunuz ki. Şenol sendeyim abi. Bunu oynadık. Ben buradan Şenol AD'sini aldım. İşte bu be oğlum. İşte bu be oğlum. Hadi bakayım.
Adam.
Hadi bakayım. Arkadaşlar kopar skill'i adamın AD'sini çalıyor. Adamın AD'sini çaldığınız için de adam bayağı bir savunması zor bir durumda kalıyor. Çok güzel oldu. Adam hasar çıkartamadı. Görmüşsünüz zaten Q skill şu an hem hasar çıkartıyor hem adamın AD'sini bize çaldığı için bayağı bayağı iyi oluyor aslına bakarsanız. Şimdi şurayı aslında oynamak istiyorum ama orada yüksek ihtimalle bottan da birileri gelebilir. Aha bir dakika. <laughs> Ulan Thresh'in E skill'inin pasifi ya. Bunu YouTube'da arkadaşlar size böyle göstermek birazcık zor. Her maça denk gelmiyor çünkü. Normalde mesela birazcık daha Evelynn duvarın içerisindeki bir kısımda olsaydı Evelynn orada çok kolay bir şekilde öldürüyorduk. Adam flash atıyor, siz de flash atıyorsunuz peşinden. Çünkü kopar skilliniz zaten slow veriyor. Üzerinizde red olduğu için kaçma ihtimali sıfır arkadaşlar. Hiçbir şekilde kaçamıyor. Hatta ben şöyle yapayım. Tam buraya şu anda ben Ramazan'a gönderdiğim videodan Ramazan oraya koysun. Aynı zamanda da yayın kesitinden paylaştığımız bir kanal daha var. Elayja kanalı diye. Oraya da arkadaşlar atarız. Yayında yaptığım, gösterdiğim Counter Jungle. Arkadaşlar Trundle'ın mantığı, bütün matematiği şu.
Bu karakter power farm karakteri değil. Karşımızda mesela Evelynn var. Evelynn power farm yapabiliyor. Bu karakter yapamıyor. Birinci handikapımız bu. Power farm yapamıyoruz. Power farm yapmamız gerekiyor. Bunu düzeltmek gerekiyor. Bunu düzeltmek için de ne yapmam gerekiyor? Gideceğiz, mutlaka bir tane Tiamat alacağız. İsterseniz önce Tiamat'ı Haşmetli Ayda'ya çevirirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar o Tiamat üzerinizde beklerken gidip İlah Sindiren çıkabilirsiniz. Core eşyası şu anda İlah Sindiren. İlah Sindiren mutlaka almanız gerekiyor. W'muzu açtığımız zaman bize atak speed ve hareket hızı veriyor. Yani saldırı hızıyla beraber hareket hızı veriyor. Aynı zamanda tüm kaynaklardan elde ettiğimiz iyileştirme etkilerini arttırıyor. Şimdi mevzu ne biliyor musunuz? Bu karakter 1v1'de tam bir yaratık. Neden yaratık onu söyleyeyim. Adamın AD'sini çalıyoruz arkadaşlar. Adama saldırdığımız zaman Q skill ile beraber adamın AD'sini çalıyoruz. Zaten pırıltı oluyor üzerimde. Pırıltı ile beraber Q skill'i birlikte çok güzel çalışıyorlar. Q atıyorum adama, pırıltı çalışıyor. Güçlü auto atak atıyorum. Bir tane daha Q atıyorum. Mantık bu. Bu şekilde de adamları çatır çatır koparabiliyoruz arkadaşlar. Ultimizde karşımızda diyelim ki tank bir adam var. Adamın arkadaşlar bütün o çıktığı işte MR'ı, zırhı, defansı her şeyi alıyor, bize veriyor. Nasıl adamın AD'sini çalıyorsak ultimiz aynı şekilde de adamın zırhını vesairesini çalıyor. Zaten W'dan gelen atak speed Q'la da koparınca sizi hiç kimse durduramıyor. Güzel bir gankimiz var burada. Açmıyorum bakın hemen Q'mu. Bir kere koparacağım önce arkadaşlar. Önden bir tur koparacağım. Şimdi adam flash'ını attı. Bir tur daha vurdum. Set. Çok güzelsin oğlum, çok güzel. Önce koparmak daha mantıklı. Kopardığınız zaman aynı zamanda da slow atmış oluyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka önden koparla başlamanız gerekiyor. Şimdi gidelim golem kampımızı da keselim. Kuş kampına girmeyeceğim çünkü biliyorsunuz ki kuş kampı kalabalık bir kamp. Bizim de şu anda vurduğumuz bütün skill'ler tekil hedef arkadaşlar. Kalabalık bir alan skillimiz olmadığı için kuş kampına girmemin hiçbir mantığı yok şu anda. Şuradan şunu şöyle alalım. Bir kill'le başladık. Daha da iyi olabilirdi ama hiç problem değil. Gayet iyiyiz şu ana kadar. Full böyle ormana yatmıyorsunuz arkadaşlar karakterle. Karakter zaten ormanı Tiamat'a çıktıktan sonra falan gayet iyi dönüyor. Öyle de birazcık böyle gank ağırlıklı oynuyorsunuz. Bir tane skorumuz var, bir tane asistimiz var. Hemen base atıyoruz, Tiamat alacağım. Arkadaşlar bu arada Şenol Cassiopeia'da hem Vladimir'de miydi Şenol? Bir de bir tane daha hero var mıydı?
Aynen öyle. Evet.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Kassadin vardı, ben saldım Kassadin'i.
Kassadin'i saldın mı?
Evet.
Üçünde arkadaşlar dünya birinciliği kasmış. Gayet de güzel oynuyor. Yayınlarda falan Şenol'la tryhard oynuyoruz. Şenol'a dedim ki benden dedim Cassiopeia Jungle istiyorlar. Beraber dedim bir Cassiopeia Jungle. Bizim ustalar serimiz var biliyorsunuz. Belki dedim ustalar serisine dedim bu tarz bir şey yaparız. Siz de istiyorsanız arkadaşlar bu tarz bir şey yorumlarda belirtin. Bizi durduracak, bize engel olacak hiç kimse yok zaten. Evelynn geliyor. Geldiği anda ölür bu arada arkadaşlar. Hiçbir şey yapamaz. Direkt Evelynn'i öldürün burada. Merhabalar.
Merhabalar.
Evelynn merhabalar. Şenol hemen geldim, hemen geldim, hemen geldim, hemen geldim. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Tabii canım.
Hadi bakayım. İyi, Evelynn de oradan arkadaşlar ormanda çökmüş bulunduk. Hemen alt tarafa gideceğim. Drake'i alacağım. Drake'i aldıktan sonra da top'a gitmek istiyorum aslında. Arkadaşlar karakterimizin eksik kısımlarından bahsedeyim.
Benim mana yok.
Mobility'si birazcık sıkıntı. Birazcık hantal bir karakter. Hantal karakter olduğu için sağ taraftan suda yürüyen girmeniz gerekiyor. Q skill ile early'de Warwick mantığı gibi düşünün. Çok fazla hasar çıkartmak için yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de ne arkadaşlar? Saldırıya devam rünüyle oyuna girmek. Çünkü saldırıya devam rünüyle girmediğiniz zaman sizi bir sıkıntı bekliyor. Early'de ister istemez hasar çıkartamıyorsunuz. Ama saldırıya devam girdiğinizde hasarı baya baya muazzam oluyor.
Ne yapacağız? Bizi mobil yapacak olan şeylerin üstüne gideceğiz. Rünlerde de aynı şekilde. Bakın bulut pelerini, ondan sonra suda yürüyen. Nehirdeki fightlardan kimsenin bizden kaçmasını istemiyorsak suda yürüyeni mutlaka almamız gerekiyor. Bir ince burada bir sıkıntılar var. Bu arada arkadaşlar Gold Plat arası bir Elo'da oynuyoruz. Ranked oyundayız yani, haberiniz olsun. Öğretici videoları bu elo'larda çekiyorum zaten, biliyorsunuz bunda. Lan öyle artık bir şey diyeceğim. Bunu burada yemem lazım. Bunu da burada yiyelim arkadaşlar. Bunu da burada koparalım şöyle. Oh! Oh, hasarın bir güzelliğine bakar mısınız ya? Şu hasarın bir güzelliğine bak. Aa, burada da çaktırmadan şimdi şöyle arkadaşlar bakın ben size anlatayım. Şimdi bu elolarda oyuncusunuz, tamam mı?
Oh.
Evelynn sana mı gelmiş?
Ya da ulti attı.
<laughs> Olur olur öyle. Arkadaşlar bakın bu elolarda oyuncusunuz. Bakın birazcık da şuradan hemen çaktırmadan hemen şöyle hızlı hızlı takım arkadaşlarımızın da lane'ine burada yardım etmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Şunu biliyoruz. Biz bu oyunu taşıyacağız değil mi? Bu oyunu taşıyacaksak arkadaşlar bu hareketi yapmamız lazım. 160 gold'u aldım. Bakın ben bu parayı çok iyi değerlendireceğim. Hemen burada reseti koyuyorum. Koyamıyorum. Şurada reseti koymam lazım. Hatta gelirse Morgana'yı keseriz. Thresh'in atacağı bir hook'a bakar. Hadi Thresh. Haydi Thresh. Adamsın lan sen. Adamsın lan sen. Adamsın sen. Süper. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Reseti koyuyorum. Üzerimdeki parayı hızlı bir şekilde harcayıp tekrardan fightlara dahil olmam gerekiyor. Ben ilk olarak Haşmetli Hydra'yı bitiriyorum. İlk olarak Haşmetli Hydra'yı bitirmemin kendimce sebepleri var ama genel olarak size şundan bahsedeyim. İlk olarak Haşmetli Hydra değil de örnek veriyorum. Haşmetli Hydra'nın Tiamat bölümünü bakın gelip buradan Tiamat bölümünü alıp daha sonrasında da akabinde arkadaşlar şuradan gelip dövüşçü eşyasını arkadaşlar ilah sindirene rushlıyorlar. Ama ben bunu pek sevmiyorum. Benim böyle bu arada çok yanlış bir şey yapmışım, özür dilerim. Pırıltı almadım, ben pırıltı aldım zannediyordum. Pırıltı core eşyamız. Tiamat'tan sonra gidip mutlaka pırıltı almanız lazım arkadaşlar. Çünkü Q skillinizle beraber çalışıyor. Biz orada bir hata yapmışız, olsun. Şimdiki base'de düzeltiriz onu. Haşmetli Hydra'yı aldığınız zaman da ormandaki, farmdaki arkadaşlar eksik kalan yönü tamamen tamamlamış oluyorsunuz Trundle'ın. Karşımda şu an hangi jungle olursa olsun arkadaşlar duramaz. Yani STR, Diana'ya vesaireye karşı da çok güçlü şu anda. Ki videonun başında zaten onu görmüştünüz. Ne oluyor? 1v1'de üstünlüğü bu şekilde kurduğunuz zaman arkadaşlar kral gibi geziyorsunuz map'te. Gelip size birinin dur demesi ya da sen ne yapıyorsun demesi çok zor. İstediğimiz kampı, istediğimiz objektifi her şekilde alıyoruz. Kimse bize engel olamaz. Şunu da şuradan hemen şöyle alalım. Bunu gideceğim bir tane lane'i açacağım. Şöyle bir top lane'e bakalım arkadaşlar. Sett koşturuyor oradan. Ulan tam zamanında küçüldün ha cüce. Şu hasara bakın ya arkadaşlar. İki tane vurdum adama, çıkardığım hasara bir bakın.
Geliyorum.
Kuleyi alabiliriz aslında buradan, alalım ya.
Kuleye gerek yok. Ben geliyorum bir saniye.
Açtım açtım ben bu. Seni bu farma vura vura döverim lan.
Gel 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 gel. Hayda.
Gel abi. Gel abi. <laughs> Kopardım yine adamı. <laughs> Ulan. Çok güçlü arkadaşlar. Haddinden fazla güçlü. Bu patch'te yükseldi. Win rate'i bu patch'te bu kıvama geldi. Şimdi şuradan şöyle bir arkadan bir sapıklık yapsak mı? Yapsak yapsak. Bekle beni. Adamın üstüne var ya atmaca gibi koşacağız şimdi bak. Arkadaşlar koşu yoluma doğru W'yu açıyorum.
Bir dur bakalım orada kardeşim. Bir ince bir slow ye. Bu slow'da da biz seni yakalayacağız zaten. Hasarın güzelliği diyorum. Buraya da bir TP gelmiş. Şuradan şöyle bir çıkalım yavaş yavaş. Madem oraya TP kadar attılar. Evelynn late game'de güçlü bir karakter. Early'de oyunu domine edebildiğimiz kadar domine etmemiz gerekiyor. Bütün olayımız bu. Trundle oynarken arkadaşlar farmı kötü değil. Tiamat'ı çıktıktan sonra bakın full gank spamladım. 7 kill'im var şu anda. 7-0-1 oynuyorum. Ne yapmışız? Bir yandan da 13 dakikada 95 CS yapmışız. Değer çok iyi baktığınız zaman. Hemen şu Drake'i alalım arkadaşlar. Güç bizdeyken almam gereken bütün objektifleri almam gerekiyor. Hemen geleceğim buradan Drake'e yapışacağım. Pink ward'um olsa üzerinde daha iyi olurdu. Pink ward yokken Evelynn'in çalma ihtimali var. Yalan yok ama ayarlayacağız. Q'mu bekleteceğim. Q'la beraber vuracağım. Şu şekilde. Şuradan şöyle bota bakayım ben. Evelynn buraya gelir mi? Hasara bir bakar mısınız arkadaşlar? Sen bir <laughs> ha, doğru zamanda doğru yerde olmak. Ben buna bunu diyorum arkadaşlar. Doğru zamanda doğru yerde olmak. Bunun bütün olayı bu. Şimdi şu can değerleri birazcık düşük. Ormana girelim şuradan birazcık bir kendimizi toparlayalım. Ondan sonra reseti koyalım. Zaten şu an Evelynn hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Evelynn'in oyunu bitti. Dakika 14'te 15'te takım fitliyorsa eğer ki Evelynn ister istemez oyundan düşüyor. Çocuğun da yapacağı pek bir şey yok arkadaşlar. Karakterle alakalı bir durum tamamen. Onun dikkatli olması gerekiyor. Ama onun da yaptığı bir hata vardı. Beni orada baitlemeye çalıştı. Arkadaşını çağırıp. Orada yaptığı büyük bir hataydı. Aha. Kanka nereye gideceksin? Adama sorarlar kanka nereye gideceksin diye sorarlar. Morgana'nın Q'yu da inceden iyi dodge'ladık. Hemen burada dönüyorum arkadaşlar. 10-0-1'iz. Bakın her şey çok basit. Her şey vallahi çok basit. Susturol attım. Bir önceki maçta İyi madem dönmemi istemiyorsun. 3800 para biriktirmişim. Arkadaşlar bak demirden çıkamıyorum. Bronzdan çıkamıyorum. Silver'dan çıkamıyorum. Abi gold'da sıkıştım. Plat hiç fark etmez. Bu oylalarda arkadaşlar yapmanız gerekeni bilin. Bir planınız olsun. Ya o maçla ilgili bir plan kurun kendinize. Deyin ki ben bu maç bu şekilde oynayacağım. Gank spamlayacağım ya da counter jungle yapacağım ağırlıklı olarak. Bakın 3800 para var üzerinde ya. Dönebilirim. Ama bakın bot lane'i kapattılar şu anda. Hemen gidiyorum abi. Açtım W'mu. Bir tane E atsak kafi ya. Tam ortaya açayım. Ha, o yedi zaten slow'u. Oğlum koşsanıza. Takım. Ben bunu alacağım ya. Ben bu adamı alacağım. Beni hiçbir şey durduramaz arkadaşlar. Ben bu adamı istiyorum. Ben bu adamı istiyorum. Bırakmam yani. Flash'ımı vurduysam bırakmam ben o adamı orada. Burada dönelim. Artık çok karambol var. İnşallah beni ellemezler. Rakip bu arada FF verebilir ya. Skor 30'a 7 olmuş arkadaşlar. Şu an Evelynn yok çünkü oyunda. Sildik adamı. 50 CS'i var. Ormanına bile yaklaşamıyor. Base'imi attım. Bakın ilk base'de gidip mutlaka Tiamat alıyorsunuz. İlk base'de Tiamat'ın üstüne paranız varsa pırıltıyı alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ayakkabınızı bitirin. Ben burada yanlış yaptım. Birazcık anlatırken kafa gitmiş, kusura bakmayın. Rakip takımda CC varsa Merkür'ün adımları. Ben daha sonra akabinde çivili alıyorlar, stack alıyorlar ama ben hızlı koşmak istiyorum. Karakterin çünkü handikaplarından bir tanesi arkadaşlar yavaş olması. Bakın şu an 415'te koşuyor. W'yi açıyorsunuz 524'e çıkıyor. Zaten böyle koşarken Q skill'de slow atarken sizden hiç kimse kaçamıyor. Şu an metanın krallarından bir tanesi. Senpai'den bakın mesela ben size tekrardan göstereyim. 51.9'a çıkmış.
Buralara gelecek, S tier'e kadar gelecek Trundle ki bayağıdır zaten ortada piyasada yok. Bence Riot bunu bir süre ellemeyecektir diye düşünüyorum. Umarım da ellemez. Gayet de güçlü bir karakter. Mutlaka tavsiye ederim yani. Lig kasmak isteyen, elo kasmak isteyenler bu karakteri alsınlar arkadaşlar. Ready kesin. Adamın ormanına girin. Adamı koparın abi. Şu skill mutlaka, burun mutlaka üzerinizde olmalı. Bulut pelerini flash attıktan sonra takipliyorsunuz. Hızlı olduğunuz için de adamı yakalıyorsunuz. Adam flash atsa da kaçamıyor zaten. Aşağılara şöyle bir ağ gibi inelim. Ne bulursam keseceğim bu arada adamın ormanında. Benim amacım şu anda adam oyundan düşmüş. Eğlenmek değil. Ben ranked oyundayım. Adamın böyle ocağına incir ağacı dikmek istiyorum. Adamın ocağına incir ağacı da nasıl dikilir? Bu şekilde arkadaşlar. Bütün gördüğüm kaynakları tüketeceğim oyunda. Size bir kule yıkma gücünü göstermek istiyorum. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne abi? <laughs> Sizi 10 saniye yalnız bıraktıklarında inhibitöre kadar giriyorsunuz. Bakın 10 saniyede inhibitöre giriyor arkadaşlar karakter. Isır, oto atak, ısır, oto atak, ısır, oto atak. Tamam, tamam kankam, iyisin. İyisin kankam. İyisin kankam, iyisin, iyisin ama mentalin birazcık düşük senin. <laughs> Çocuk anlayamadı bu arada ne olduğunu arkadaşlar. Çok hızlı öldüğü için anlayamadı ne olduğunu. Buradan da burayı böyle hemen hızlıdan yarıyoruz. 12-0 perfect bir KD ile bitiriyoruz bu arada oyunu. Bu hafta Amumu videosu atacağım arkadaşlar. Amumu da şu an bu durumda. Öğretici bir şekilde Amumu videosu atmak istiyorum. Öğretici videoları sevenler şu anda like atarsa gerçekten mutlu olurum. Çünkü troll eğlenceli videolar, şunu farkındayım. Gerçekten YouTube kitlesi olsun. Ya ben kendi adıma da konuşayım. Beni de artık daha çok o tarz şeyler sarıyor arkadaşlar. Eğlenceli video konseptleri insanlar için daha iyi. Bunun farkındayım. Şuna ihtiyacımız olmayacak ya. Bir tane de şuradan şunu alalım. Şu kafa oluyor. Abi öğreticileri zaten artık atmana gerek yok. Her şeyi öğrendik. Birazcık da eğlenceli videolar atsan işte güldükçe biz de gülüyoruz tarzı yorumlar görüyorum. Bunun da farkındayım. Ama öğretici isteyen kitleye de sırtımı dönmek istemiyorum. Elimden geldiğince de öğretici videolar çekeceğim. Eğer ki beğeniyorsanız, size bir şeyler kattığını hissediyorsanız arkadaşlar, iyi vakit geçiriyorsanız like atmayı unutmayın diyorum.
Benim için de bir like atın arkadaşlar lütfen.
Adamsın. <laughs> Adamsın. Bir dakika, burada ne oluyor? Gel bakayım abi. Gel bakayım abi, gel. Gel bakayım. Sen bir slow'unu ye kankam. Bir kere koparayım, bitti hayatı. Hayatı kaydı arkadaşlar. Bir kere kopardıysak adamın hayatı kaymıştır. O skill'i bir kere yediyse artık kaçışı yok yani. O slow'u yediyse artık rahmetli. Arkadaşlar Şenol'la bu arada Cassiopeia söyledim mi videonun başında bilmiyorum da. Jungle yapma fikrim var Ustalar serisi için. Eğer istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin. Onu da yapabiliriz. Ben Cassiopeia jungle nasıl olur bilmiyorum. Troll olur ama illaki Şenol'dan öğreneceğimiz bir şeyler vardır yani.
Kasıyor her şeyde güçlü abi. Her şeyde.
Karakter güçlü ya, evet. Aha!
Tabii. Vay hain pusucu.
Ulan var ya, onu bitireceğim Şenol, biliyor musun? 3 double diff atmışız bu arada. CS'de 3 katına çıkmışız arkadaşlar adamın. Şuradan lan ölsene. Şuradan şöyle bir Neeko'nun yanına doğru ben bir uzayayım bakalım. Neeko onu bulacakmış gibi bir his var içimde. Adam bu arada ormanında pusuyor ama hiçbir farma kampa dokunamıyor. Fark ettin mi Şenol? Bir döneyim, steramızı alalım, geri gelelim. Hızımız zaten şu anda gayet iyi. Ne dedik arkadaşlar? Karakterin handikaplarını bileceğiz. Bizim karakterimiz farm yapamıyordu. Farm yapamamasının sebebi skill'lerinin hepsi tekil olması. Alan skill olmamasıydı. Haşmetli ayda çıktık. 21 dakikada 190 CS yapmışız. Karakter yavaştı. Ayakkabıyı erken safhada bitirdik. Üstüne gittik mesela buradan bunu aldık. %5 hareket hızı sağlıyor. Bir de ürünlerden zaten suda yürüyen girmiştik. Ne oluyor? Gankleri giderken arkadaşlar sağdan soldan hızlı gidiyorsunuz.
İşte ne kadar kötü durumda olursa olsun Evelynn işte abi bu da. Haksız mıyım Şenol?
Aynen öyle. Ama Trundle çok güçlü.
Evelynn. <laughs> Elimle koymuş gibi buluyorum bu arada ya.
Öö.
O sana ben ona. O sana ben ona. Şu lane itme gücüne şeyine bir bak ya. Çocuk bir şey diyor mu acaba ya? Ben de muteli bu arada herkes. Yüksek ihtimal rakip takım şu anda jungle diff diye ağlıyorlar arkadaşlar. Klasik TR. Oğlum bu kuleye ne yapıyor bu çar ya? Beni bu arada hiç öldüremediler. Yüksek ihtimalle de hiç öldüremezler arkadaşlar bu maç. Hiç ölecekmiş gibi bir vibe almıyorum yani. Satmam lazım. Elayja ölüşü yapabiliriz bir finalde belki. Sakın Morgana Q atayım deme. Attın kanka. Altıma W de attın. Çok iyisin. Ama bir tane daha atma bak kanka. Bir taneye şey. Aha, okey. Ulan var ya, flash'ı vuramadım. Vursam hayatın kaymıştı. Okey okey. Arka tarafa biz bakalım arkadaşlar. Bunlar iki kişi bizim üstümüze çıktılar ettiler. Kanka ne yapıyorsun ya? Hopluyorsun zıplıyorsun çekirge gibi ama. Yediğin hasar hiç normal değil. Kanka ne yapıyorsun? Hadi bakayım yaklaşın oğlum. Yaklaşın oğlum. <laughs> Yaklaşın bakayım, birbiriniz bir yaklaşsın. Arkadaşlar lig kasmak bu kadar kolay. Sadece o metada ney bozuksa onu oynayacaksınız. Bir de nasıl oynamanız gerektiğini bileceksiniz. Tüm yapmanız gereken bu. Başka hiçbir şey değil abi. Şu an benim oynadığım kostümlü diye bu hesap Gold 4. Normalde Gold 1 plat civarında çekiyorum. Belki de Gold 3'tür bilmiyorum. Bakarız şimdi. Ama hiç problem değil abi. Gerçekten yani platta da oynayabilirsiniz. Ya da daha düşük bir elo oynayabilirsiniz. Lig kasmak ciddi manada o an metada işte metayı da nasıl takip edeceksiniz? Senpay sayesinde. Senpay uygulamasında bu arada açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. S artı kazanmışız. Gayet normal. 212 CS yapmışız. Adamların içinden geçmişiz. 17-0 oynamışız. Perfect bir KDA'mız var ortada. Hasar tablosuna baktığınız zaman da 17K vurmuşuz. Gayet iyi. Çünkü zaten team fight çıkmadı. Sadece yakaladığımız adamlara vurduğumuz hasar bu. Bence gayet güzel. Hiçbir sıkıntısı yok. Karakter canavar gibi. Rünleri de şöyle son kez göstereyim arkadaşlar tekrardan size. Suda yürüyen en alttaki rünü mutlaka alın. Bulut pelerini de mutlaka alın. Ben yenilmezliği saldırıya devam girmenizi şiddetle tavsiye ederim. Saldırıya devam girmenizi tavsiye ediyorum. Çok güçlü çünkü. Early'de gerçekten çıkardığı hasar muazzam. Çok konuştum. Öğretici videolarda zaten biliyorsunuz böyle bol bol konuşuyorum. Bütün bildiğim her şeyi size aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İnşallah da video işinize yarar. Bununla umarım lig kasarsınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada Şenol'un arkadaşlar kanalında açıklama kısmına koyarım. Gerçekten efendi güzel bir kardeşimiz. O da güzel öğretici videolar çekiyor. Mid lane falan oynayan varsa bir kanalına bakıp destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.